Genç Adam Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yeniden sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte Damla Kent Gayrimenkul Sertifikası hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere iki gün önce dağıtımlar yapıldı. Halka arza katılanların hesabına bütün sertifikalar dağıtıldı. Bunun üzerine konuşacağız. Ve bildiğiniz üzere yarın da bu sertifikalar işlem görmeye başlayacak. Borsaya kote olmuş durumdalar. Yarından itibaren de artık alınıp satılabilecekler. Şimdi geçtiğimiz gün yayınlanan bildirilere birlikte bakalım. Ardından da yarın neler olabileceğinden sizlerle birlikte konuşalım ve videomuzun sonuna gelip bitirelim. Şimdi dediğim gibi pazartesi günü öğleden sonra bildirimler yayınlandı ve işte dağıtımların gerçekleştiği hakkında duyuruları aldık. Herkesin hesabına da çoğunlukla o gün içerisinde de yansımış oldu. Yani dağıtım gerçekleştirilmiş oldu. Peki dağıtım nasıl oldu? Bunun üzerine konuşacağız öncelikle. Sertifikanın fiyatı yedi virgül elli dokuz liraydı ve toplamda da bir milyar dokuz yüz yirmi üç milyon dört yüz seksen bir bin yedi yüz yetmiş üç adet sertifika halka arz edildi. Bunlara da ek olarak, yani ek satışta da sekiz yüz doksan yedi milyon adette yaklaşık olarak sertifikanın da halka arzı tamamlanmış oldu. Ek olarak belirtilmiş tutardaki sertifikaların tamamı da halka arz edilmiş oldu. Çünkü bildiğiniz gibi, duyduğunuz gibi sertifikalara beklenenden daha fazla talep geldi. bir nokta seksen yedi katlık bir taleple beş günlük halka arzın sonuna gelmiş bulunduk. Şimdi şöyle ki talebinizin yüzde yetmiş sekizi gerçekleşti. Yani işte yüz lira talep ettiyseniz, örnek veriyorum, yaklaşık bir yetmiş sekiz liralık sertifika alabildiniz. İşte on bin lira talep ettiyseniz yedi bin sekiz yüz liralık bir sertifika alabildiniz yaklaşık olarak. Ben de e, Instagram'da da paylaştığım gibi yaklaşık bir beş bin liralık talepte bulunmuştum. Sebebi de aslında biraz da meraktan. Çünkü e, yani bu sertifikaları toplayarak bir ev alabilmenin e, çok kolay olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama işte takip edebilmek açısından, bir de işte sürecin nasıl işleyeceği açısından e, haberdar olmak, öğrenmek için de ben de bu halka arza katılmıştım. Evet, şimdi ne dedik? bir nokta seksen yedi katına denk gelecek bir talep. Yani yaklaşık bir nokta dokuz milyarlık sertifika vardı ve üç nokta beş milyarlık e, sertifikalara talep oldu. E, halka arz da tamamlanmış oldu. Dağıtım gerçekleşmiş oldu. Yarın itibariyle, yarın e, on dört Ağustos iki bin yirmi beş yılı itibariyle de borsada artık alınıp satılabilecek. E, kodu da D M L K T olacak. Burada değineceğimiz bir diğer önemli konu da şöyle ki, biliyorsunuz ki Borsa İstanbul'daki hisseleri alıp sattığımızda hisseler gün içerisinde maksimum yüzde on veyahut da maksimum yüzde on düşebiliyor. Yani ya yüzde on artıyor ya da yüzde on düşüyor. Yani taban ve tavan fiyat uygulaması yüzde onluk bir marj olarak belirlenmiş. Fakat bu sertifika özelinde bu marjın yüzde beş olduğunu e, bize bildirdiler. Ve aynı zamanda da maksimum emir değeri uygulaması gelmiş. Yani diyelim ki sizde beş milyonluk, e, işte beş milyon yüz bin liralık e, sertifika var. Siz bu beş milyon yüz bin liralık sertifikayı satamazsınız. Çünkü maksimum beş milyon liralık bir limit var. Yani dört milyonunuz varsa satabilirsiniz ama altı milyonluk sertifikanız varsa bunları gün içerisinde satamıyorsunuz. İşte kademeli olarak tabii ki satabiliyorsunuz ama gün içerisindeki limit bu şekilde belirlenmiş. Şimdi buradan da neler olabileceğine dair birlikte sizinle konuşmuş olalım. Şöyle ki sertifika fiyatımız yedi lira elli dokuz kuruştan işlem görmeye başlayacak. Ee, yüksek ihtimalle yarın tavan olacaktır. Çünkü beklenenin üstünde bir talep geldi. bir nokta seksen yedilik bir kat talepte bulunuldu. Bu yüzden de büyük ihtimalle yarın tavan olacak. Fakat şöyle ki bu tavan serisini beklemenin bazı getirileri olacak bize. Eğer ki biz bu sertifikaları ev almak için topluyorsak, ev alma niyetiyle bu halka arza katıldıysak burada işler biraz tersine dönecek gibi duruyor. Şimdi önce işte tavan serisini izlediğimizde bir haftalık bir tavan serisi hesabı yaptım. İşte neler kazanabileceğimizden, onun dışında da evin fiyatlarına, ev fiyatlarına neler olabileceğinden sizlerle birlikte bir konuşalım, bir bakalım. Şimdi sertifikamız yedi lira elli dokuzdan başlayacak. Yarın tavan olursa yedi lira doksan yedi kuruş olacak. Bu tavan serisi devam ederse yedinci günün sonunda on lira altmış sekiz kuruş olmuş olacak bu sertifikanın adet fiyatı. Biz diyelim ki bin liralık sertifika aldık. Bize bu sertifikanın yarınki getirisi elli lira olacak. yedi günün sonunda da yaklaşık bir dört yüz liralık getiri olacak. Eğer ki bin liralık sertifika almışsak bunun oran orantıyla, doğru bir orantıyla e, siz de hesaplayabilirsiniz elinizdeki tutar ne kadar olacak diye. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz ki minimum, yani en düşük, en ucuz bir artı bir evi alabilmek için gerekli olan sertifika sayısı altı yüz otuz bir bin beş yüz otuz altı. Bu sertifikanın da, yani bu sertifikaları da değeriyle çarptığınızda evin fiyatını buluyorsunuz. Evin fiyatı da yaklaşık dört nokta yetmiş dokuz milyon lira oluyor. Eğer ki yarın bu hisse tavan olursa dört lira yetmiş dokuz milyon değil artık beş milyon lira olacak bu evin fiyatı. Bir tavan daha giderse bu evin fiyatı beş nokta iki milyon olacak. yedi gün boyunca tavan giderse dört nokta yetmiş dokuz milyon lirayla halka arz olan bu evin fiyatı, bir artı bir dairenin fiyatı yedinci günün sonunda altı nokta yetmiş dört milyon lira olacak. Bunu da bilmekte fayda var. Gördüğünüz gibi eğer bu şekilde tabii ki tavan serisi devam ederse böyle bir manzarayla karşılaşacağız gibi duruyor. Burada bizim kovalabileceğimiz şey şu olur. Eğer ki gerçekten ev almak istiyorsak, biliyorsunuz ki hiçbir şeyin fiyatı sonsuza dek yükselmez. Yani bu tavan serisi gerçekleşse bile ki pek mümkün gözükmüyor.
Evin fiyatı artacağından pek makul olmayacak bu sertifikalar almak. Sertifikaları almak için yani o talep miktarı azalacağından yüksek ihtimalle bir yerde dönecek ve bu fiyat düşecek. Burada eğer ki halka arz fiyatının altına düşerse bu sertifikalar, o zaman evin ucuzlamış gibi görüneceğinden ya da evin ucuzladığını düşüneceğimizden bu sertifikaları almak belki o zaman mantıklı olacaktır. Yani şöyle düşünün ki yedi lira elli dokuz lira olan sertifikanın fiyatı olur da üç lira yetmiş beş kuruşa düşerse evin fiyatı yarı yarıya düşmüş oluyor. Yani yaklaşık iki nokta otuz beş milyon lira gibi bir fiyata geliyor bir artı bir dairenin fiyatı. Olur da sertifikanın fiyatı düşerse tabii ki. Ama tabii burada hepsi ihtimaller dahilinde. Ben de size böyle bir tablo çizmek istedim videonun sonunda. Yoksa başta anlattığım kısımların çoğunu büyük ihtimalle biliyorsunuz. Ama ben de bir de böyle bir konuya değinmek istedim. Video hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Onun dışında da abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.